Herkese selam arkadaşlar. Bugün kod videosu yapacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Neyse arkadaşlar ben e, belirli kodlar yapacağım yani. Nasıl desem. Yani kafamıza göre takılacağız ama güzel kodlar var. Sırada baba el hareketi. Dur. Ha, baba el hareketi. Sırada göstereyim. Bu S S alın arkadaşlar. Tamam. Fazla şey yapmayacağım. Hmm, zaman kaybetmeyeceğiz. Şunları açayım. Şimşek var arkadaşlar. Tamam. Şimşeği de göstereyim. Böyle. Tamam. Bunu da göstereyim. Böyle. Sırada meteor var. Sonra örs var. Göstereyim. Chris meteor diyorum ben buna. Böyle arkadaşlar. Sıradaki kod örs. Örs'e geçelim. İsabetli örs arkadaşlar. Kodlar bunlar. Tamam, bekliyorum. Arkadaşlar beklerken de şunu söyleyeyim. Yakında Kodman serisi çekeceğim. Gelmek isteyenler yoruma yazsın. Kodlar bunlar. Örs. Bu. Fazla zaman kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Kendi şimşek. Kendi şimşek de bu. Kendi T N T arkadaşlar. Kendi T N T. Böyle havada uçarken kendi e, zoglin getirme. E, baktığın yere zoglin. Tam göstereyim. Samanta kelebek. Arkadaşlar bunlar kolay. Ee, uçma var. Bu da yüksekten düşmeyi kapatıyor arkadaşlar. Şu. Mesela hayatta kalmadasınız ya. Yani yüksekten düşünce ölmüyorsunuz. O koda tıklarsanız. Uçma. Bunu zaten bilenler vardır. Uçma bu. Tamam. Arkadaşlar S S alın. on bin can verme. Bunu zaten herkes biliyor. Tamam. Ee, ölümsüzlük. Tamam.
Sıradaki kod neydi? Sıradaki kod da nerede? Ha, baktığını dondurma, baktığını virüs. İki dakika arkadaşlar. Tamam. Baktığını virüsleme böyle. Bu virüslüyor. Ben buna virüsleme diyorum. Yani körlük getiriyor. Baktığın dondurma da böyle. Bakın diğer şeyde deneyelim. Bu arada yeni skin pack'im nasıl? Tam kendime göre arkadaşlar. Tam bana göre. Pek benim değildir. Onu da söyleyeyim. Ee, nerede? Baktım dondur. Bu. Baktım virüsleme. Tamam. Arkadaşlar virüsü devam ettirme. Buna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi partiküller çıkıyor. Bunu zaten şöyle vereyim. Nerede? Bunu verdik. Bu arkadaşlar. Arkadaşlar en sonki videomda e, yeni konserisini aldığım videosu var ya. Onunla, ona hiç yorumlara bir şey yazmamışsınız. Neden yazmıyorsunuz bilmiyorum. Tamam. Çok kod verdik. Biraz daha vermeye devam edeceğim. Bu boyun eğdirme, boyun eğdirmeyi bir dahaki kod videosuna vereceğim. Chris yer açma. Bakın. Şöyle. Bekleyin. Bunu da göstermiştim zaten bir önceki kod videosunda. Olmadı. Şöyle hareketi. Olmadı. Neden olmuyor? Arkadan yapayım arkadaşlar. Heh. Heh. Oldu arkadaşlar. Ben on kere tıkladığım için böyle havayı bir düzeltelim.
Arkadaşlar kod şey bir dahaki kod videosunda yan, yanımda arkadaş olacak. Yanımda arkadaş olacak yani. Ama gelirseniz yorumlara yazmıyorsunuz isminizi. Bakın zaten çok az arkadaşım var. O kadar arkadaşım var da. Ee, sıradaki kod. Bu heykelleri bir sonraki kod videosunda göstereceğim. Bak. Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar müsait değildim. Beni birisi aradı. Yani diğer telefonumdan. İki tane telefonum var. Neyse bu konuyu boş ver. Ee, kafa delirtme ama sadece oyuncularda oluyor. Neyse arkadaşlar şimşekleri göstereyim. Ulti var. Sonra dev kasırgayı herkes biliyor. Ok yağmuru. Bakın. Arkadaşlar siz bunu fazla yapmayın. Oyun kastı. Ee, o kodu göstereyim. altı dakikada bir sürü kodu gösterdik ya. Nerede? Heh, burada. Bu kodu da vereyim. Tamam. Sırada Kevin'lara geçelim. Kevin el hareketi. Bakın şöyle. Nedense oyun kastı ok yağmuru yüzünden. Siz kusura bakmayın arkadaşlar, oyun kastı. Bakın. Kevin el hareketi. Yaptım. Kılıç olsa tam. Ee, ne yapıyorum ya? Kevin el hareketi. Kevin, Kevin, Kevin. Kevin, Kevin. Heh, bu. Tamam. Diğeri. Tamam. Kevin kafesiyle kendi kafesimi de göstereyim. Bunu ben yaptım. Kendi kafesim. Nerede? Nerede? Ya nerede ya? Heh. Yo, bulamadım.
Nerede ya? Bulamıyorum arkadaşlar. Nerede? Of. Sıkıldı canım ya. Neyse arkadaşlar bulup geliyorum. Heh, arkadaşlar buldum. Bu Kevin kafesi. Yo, bu benim kendi kafesim. Bakın. Bu benim kendi kafesim. Ben buldum. Kendim yaptım herhalde. Neyse Kevin kafesini de göstereyim. Nerede nerede? Arkadaşlar bu arada oyuncularla moblar oluyor. Kendi... Eh. Bakın arkadaşlar. Bu da böyle. Kevin kafesi göstereyim. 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 İlk Kevin kafesini göstereyim. Nerede ya? Heh. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Kevin kafesi arkadaşlar. Tamam, diğerini de göstereyim. Kevin. Nerede ya? Daha ne mi bulmuştum ya? Heh, bu da kendi kafesim arkadaşlar. Bunu ben yaptım. Sabahtan beri onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Olmuyordu geçenlerde akşama kadar. Onu yaptım, bunu yaptım. En son buldum arkadaşlar kendi kafesi. Kevin kafesi ama farklı yani. Ben beğendim, umarım siz de beğenirsiniz. Bir de bir tane daha ya da göstereyim neyse. Gösteriyorum bunu da. Okazor dikenleri. Diken arkadaşlar. Okazor dikeni. Alın bunu da.
Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Daha fazla kod videosunun gelmesi için like atıp abone olun. Bir karar verdim arkadaşlar. Her bir abone veya üç like'da kod videosu yapacağım. Bir de e, skin pack vereyim mi? Yani linkini vereyim mi? Bakın. Bu benim kendi skinim zaten. Bu Chris. Bunun linkini isterseniz veririm arkadaşlar. Bir, bir sonraki videoda. Sıkıntı değil. Veririz linkini. Ben yapmadım peki. Neyse arkadaşlar. Ee, kod videomuz bu kadardı. Düzgün olmadı. Arkadaşlar Kodman serisi çekeceğim. Gelmek isteyenler e, yoruma ismini versin, bıraksın. Ve daha fazla kod videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Road kodları vereceğim. Yani animasyon kodlarını vereceğim. Yamultma falan. Kendi yamultmamı buldum. Yani kendi yamultmamı buldum. Göstersem ya. Neyse. Onu da bir sonraki videoda göstereceğim. Kod videosunda. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.